Soruda verilenlere göre mavi bölgenin alanı turuncu bölgenin alanından ne kadar fazladır diye sorulmuş. Mavi bölgenin alanı pi r kare alfa bölü 360. Sadeleştirmeleri yapalım. 6 ile 144'ü sadeleştirdik. 24 pi. Şimdi turuncu bölgenin alanı pi r kare 45 bölü 360. Sadeleştirmeleri yaptık. 144 ile 8'i sadeleştirdik. 18 pi. Bizden mavi eksi turuncu istenmişti. 24 pi eksi 18 pi 6 pi. E doğru cevap. Soruda verilenlere göre BC yayının uzunluğu istenmiş. Alan veya çevre bulunurken hep merkez açıyla işlem yapıyoruz. AB çap olduğuna göre O noktası merkez olsun. Yarıçap yarıçap geldiğine göre bu bir ikizkenar, 20 20 2 iç bir dıştan da merkez açıyı 40 bulduk. 40 derecelik yay isteniyor bizden. Çapı 18 olarak vermiş, R9. Çevre 2 pi r. Belirli bir kısım isteniyorsa alfa bölü 360 diyorduk. Verilenleri yerine yazalım. 2 pi çarpı 9 çarpı 40 bölü 360. Sadeleştirme işlemlerini yaptık. 9 çarpı 40 ile 360 gitti. 2 pi. D doğru cevap. Soruda verilenlere göre 5 eş daire dilimi verilmiş. Yarıçapı 24 olarak geliyor. Aradaki açı alfa derece. O zaman 5 çarpı daire diliminin alanı pi r kare 24'ün karesi çarpı alfa bölü 360. Alanlar toplamı 200 pi olarak verilmiş. Sadeleştirme işlemlerini yapalım. 24'ün karesi ile 360'ı sadeleştirirsek buradan 8 bölü 5 elde ettik. 5'ler birbirini götürdü. Pi'ler gitti. 8 alfa eşit 200. Her iki tarafı 8'e bölersek alfa eşittir 25. C doğru cevap. Soruda verilenlere göre alfa açısı istenmiş bizden. Merkez açı gördüğü yayın kendisiydi. Alfa AXB yayına alfa dersek AYB'ye de 2 alfa demiş oluyoruz. Çemberin tamamı 360 derece. 3 alfa eşittir 360. Alfa eşittir 120. C doğru cevap.
Soruda verilenlere göre AB ve AC çaplı yarım daireler verilmiş. AB'nin yarıçapı x olsun, AC'nin yarıçapı da y olsun. Şimdi ABC bir dik üçgen olduğuna göre Pisagor bağıntısı yaparsak 2x'in karesi artı 2y'nin karesi eşittir 12'nin karesi. 4x kare artı 4y kare eşittir 144. Her iki tarafı 4'e böldük. X kare artı y kare eşittir 36 olarak geldi. Bizden istenen yarım dairelerin alanları, dairenin alanı pi r kare, yarım olduğu için bölü 2 artı pi x kare bölü 2. Buradan pi bölü 2 parantezinde x kare artı y kare elde etmiş oluruz. Bunu da 36 olarak bulmuştuk. 36 çarpı pi bölü 2, 18 pi doğru cevap. Soruda verilenlere göre ABCD bir kare, AC ve BD köşegenlerini çizersek kesişim noktası dairenin merkezi olmuş olacak. Karede köşegenler dik olarak kesişiyordu. AB uzunluğu 4 kök 2 geldiğine göre yarıçapı bulabiliriz. Aynı zamanda köşegenlerin açıortay gelmesi lazım. 45 45. R, R gelirse hipotenüsün R kök 2 geleceğini biliyoruz. Yani yarıçap buradan ne olarak geldi? 4. Bizden istenen BC yayının uzunluğu. Yay 2 pi r, belirli bir açı varsa alfa bölü 360 ile çarpıyoruz. Verilenleri yerine yazalım. 2 pi çarpı 4 çarpı 90 bölü 360. Sadeleştirme işlemlerini yaptık. BC yayının uzunluğu 2 pi. B doğru cevap. Soruda verilenlere göre O ve A merkezli daireler verilmiş. B noktasında içten teğet olduğuna göre doğrusal olarak uzatırsak, A merkezinin yarıçapına R dersek O merkezinin yarıçapı 2R geldi. Pembe ve mavi bölgelerin alanlarını bulalım. Pembenin alanı pi r kare çarpı alfa bölü 360. Düzenlersek 4 pi r kare çarpı 1 bölü 4. Buradan pi r kare geldi. Aynı şekilde mavi bölgenin alanını bulalım. Dairenin tamamı pi r kare. Bu ikisini oranlamamız istenmişti. Pi r kare bölü pi r kare oran 1. C doğru cevap. Çemberin teğetleri bir noktada kesişiyorsa aradaki açıyla yay birbirini 180'e tamamlar. 180'den 45 çıkardık. 135 derece. Çemberin tamamı 360 derece olduğuna göre 360'tan da 135 çıkardık.
225 derece. Bizden BCX yayının uzunluğu istenmiş. Yarıçapı 8 olarak vermişti. OB ve OC'yi birleştirirsek BXC yayını gören açı 225 derece. Yay 2 pi r alfa bölü 360'da bulunuyordu. Verilenleri yerine yazıyoruz. 2 pi çarpı 8 çarpı 225 bölü 360. Sadeleştirme işlemlerini yaptık. Buradan da 10 pi elde etmiş oluruz. A doğru cevap. Soruda verilenlere göre mavi ve sarı bölgenin alanları birbirine eşit. AA diyelim. Ortak boşluğa da B dersek. Yarım dairenin alanı A artı B. Alfa derecelik daire diliminin alanı da A artı B. O zaman toplam alanları birbirine eşitleyebiliriz. Yarım daireden dolayı alan pi r kare bölü 2. Alfa derecelik daire diliminin alanı pi 2r'nin karesi alfa bölü 360. Bunları birbirine eşitliyoruz. Düzenleyelim. Pi r kare bölü 2 eşit 4 pi r kare alfa bölü 360. Sadeleştirme işlemlerini yaptık. Pi r kareler birbirini götürdü. 4 ile sadeleştirdik. 90. Alfa bölü 90'ın 1 bölü 2 olabilmesi için alfanın 45 derece olması gerekir. E doğru cevap. Soruda verilenlere göre O merkezli dairenin 4 tam tur attığında merkez ne kadar yol alır diye sormuş. Yol çevre çarpı tur sayısıyla bulunur. Dairenin çevresi 2 pi r çarpı 4 tur. Buradan ne elde etmiş olduk? 24 pi. A noktasından 24 pi'lik yol gidiyorsa merkezde doğrusal olarak geldiğine göre 24 pi yol kat eder. E doğru cevap. Soruda verilenlere göre duvarın tam orta noktasına sabitlenmiş ve ipin uzunluğu 2 metre. Koyunun maksimum gidebileceği uzunluğu 2 metre olacağına göre yarıçapı 2 metre olan bir yarım daire çiziyor. Alan pi r kare, yarım daire olduğu için bölü 2. Buradan da 2 pi elde etmiş oluruz. C doğru cevap. Soruda verilenlere göre düzgün altıgenin içine 2 tane yarım daire yerleştirilmiş.
EK'yı birleştirirsek çapı gördüğüne göre K açısı 90 derece. Aynı şekilde BL'yi de birleştirdik. Çapı gördüğü için 90 derece. FC düzgün altıgenin simetri ekseni olduğu için açıortay olarak gelir. Altıgenin bir iç açısı 120 derece. 60 60 geldi. 90 olduğuna göre 30. 30 60 90 üçgenin özelliğini kullanalım. 30'u gören R ise 90'ı gören 2R. R'ye 2R geldi yine. Düzgün altıgende bir kenar uzunluğu 2R ise simetri ekseni bunun 2 katı olarak gelir. O zaman 4R eşit 2R artı 2 kök 3. 2R eşittir 2 kök 3'ten R'yi kök 3 olarak bulduk. Sarı boyalı bölgenin alanı istenmiş. Sarı boyalı bölge altıgenin alanından 6 çarpı 2 kök 3'ün karesi kök 3 bölü 4. Eksi 2 tane yarım daire bir tam daire yapmış oldu. Pi r kare çıkarılır. Düzenleyelim. 6 çarpı 12 kök 3 bölü 4 eksi 3 pi. Sadeleştirme işlemlerini yaptık. 18 kök 3 eksi 3 pi. Sarı bölgenin alanı. A doğru cevap.